Real Madrid'de forma giyen genç yıldızımız Arda Güler ile ilgili yeni bir gelişme yaşandı. Milli oyuncunun takımdaki geleceği ile ilgili karar verildi. Alonso ile kendini buldu. Geçtiğimiz sezon Carlo Ancelotti döneminde istediği şansı bulamayan genç yıldız, Xabi Alonso'nun göreve gelmesiyle birlikte ilk on birde daha sık forma giymeye başladı. Artan süreyle birlikte performansını istikrarlı şekilde yukarı çeken Arda, takım içindeki rolünü de günden güne güçlendirdi. Takımın kilit ismi oldu. Sezon başından bu yana Real Madrid'in hocası Xabi Alonso'nun gözdesi haline gelen Arda Güler, büyülemeye devam ediyor. Milli yıldızımız gösterdiği performansıyla takımın kilit ismi oldu. Teklifleri R E D D E C E K L E R Football Insider'ın haberine göre, Real Madrid, Xabi Alonso yönetiminde kendini istikrarlı şekilde kanıtlayan Arda Güler için, Arsenal ve Newcastle United'dan gelen teklifleri reddetmeye hazırlanıyor.